Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım dünkü dersimizden bu yana? Her şey yolunda, iyi gidiyordur diye düşünüyorum. Dünkü dersimizin sonunda size bir ödüllü soru sormuştum. Şimdi bu dersimizi öncelikle o ödüllü sorumuzun açıklamasıyla başlayacağız ve ardından sözcükteanlam dersimizin 3. dersindeyiz ve kaldığımız yerden bütün hızımızla devam edip anlam olaylarından konuşacağız. Bayağı önemli şeyler var orada ama öncelikle şu ödüllü sorumuza bakalım. Neler yapmışsınız? Açıklaması nasıl olmalıydı? Aşağıdaki seçeneklerde yer alan ikilemelerden hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır diye bir soru sordum ben size. Bu noktada ne yapardık? İkilemeleri oluşturan kelimelerimizin arasındaki anlam ilişkisine bakar, eş anlam mı, yakın anlam mı yoksa zıt anlam ilişkisi mi var diye kontrol ederdik. Bakalım. Uzun zamandır ondan ses seda çıkmıyor derken, arkadaşlar seda ses demektir. Dolayısıyla bunların arasında eş anlam ilişkisi var. Yeni gelen öğrenci akıllı uslu birine benziyor derken uslu akıllı demektir. Yine eş anlam ilişkisi var. O her zaman kılık kıyafetine önem verir derken şimdi kılık kıyafet ikilemesine dikkat. Arkadaşlar kılık görünüş demektir. Kıyafetse giysi demektir. Dolayısıyla bunların arasında eş anlam ilişkisi yoktur. Yakın anlam ilişkisi vardır sevgili dostlar. Lütfen dikkat edin, tamam mı? Haliyle farklı olan burasıdır. Komşumuzun oğlu ite kakada olsa liseyi bitirdi derken itmek ve kakmak fiilleri kakmak itmek demektir. Bu nedenle eş anlam ilişkisi var. Ağaçtaki meyveleri zarar ziyan etmeye gerek yok derken de zarar ziyan eş anlamlı kelimeler ziyan zarar demektir sevgili arkadaşlarım ve bu nedenle cevabımız Ceyhan seçeneği olmalıydı. Dikkat edin, olur mu? ÖSYM'de buna benzer hamleler yapabilir sevgili arkadaşlarım. Peki hadi gelelim o zaman bugünkü dersimizin konusuna. Sözcükte anlam ünitesindeyiz. Artık ünitemizin konu anlatım kısmı burayla beraber bitiyor arkadaşlar. Bundan sonra sözcükte anlamla ilgili yapmamız gereken bir çalışma var. O da boşluğa kelime getirme çalışması. Bir sonraki dersimizde o olacak. Bilginiz olsun. Ardından sözcükte anlam ünitesini bitirmiş olacağız. Harika. Cebe atmış olacağız. 3 net cepte olacak. Hem TYT hem de KPSS için. Artı dünkü dersimde anlattıklarımı, bugünkü dersimde şimdi anlatacaklarıma baktığımız zaman mutlaka bir paragraf sorusunda karşımıza gelecek arkadaşlar. Ya da bir cümlede anlam sorusunda. Bu da demek oluyor ki 4 tane soruyu cebe atmış olacağız toplamda. Hadi bakalım anlam olaylarından çalışacağız bu dersimizde. Öncelikle belirtmek isterim ki bu edebiyat dersi değil. Bu Türkçe dersi. Biz de Türkçe'ye yönelik çalışmalar yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Edebiyattaki gibi değil. Evet, hani her ne kadar ortak başlıklar olsa da öyle edebi ifadelerden hareket etmeyeceğiz bilginize. Öncelikle ad aktarması. Ne demektir? Mecazı mürsel bir diğer adı. Bir başka adı da düz değişmecedir ki Bir sözcüğün benzetme amacı olmadan, burası çok önemli, başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Yani benzetme amacı gütmeyeceğiz ama bir kelimeyi başka bir kelime yerine kullanacağız. Mesela ünlü raket, raket bu turnuvayı da kazandı derken arkadaşlar buradaki raketle kastedilen sporcunun kendisi. Yani teniste kullanılan o spor aleti değil, öyle değil mi? İşte bakınız, eşya insan ilişkisiyle bir ad aktarması yapılmıştır. Şu sıralar Tolkien'i okuyorum. Ben Tolkien'i okuyamam. Tolkien'in bir eserini okuyabilirim. Yazar eser ilişkisidir, durdum. Arkadaşlar Tolkien'i tanıyor musunuz? Kimdir Tolkien? Hadi yorumlara yazın. Yüzüklerin Efendisi'ni seven kaç kişi var bu dersi dinleyen? Merak ediyorum. Hobbit, Yüzüklerin Efendisi, Silmarillion, bunlar çok önemli eserler. Benim hem böyle kitap olarak, roman olarak çok sevdiğim hem de film olarak çok sevdiğim bir eserdir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, benim favorilerim arasındadır. Aynı zamanda Harry Potter'ları da çok severim. Hayranıyımdır arkadaşlar. Çok da sağlam bilgim olduğuna inanırım. Yüzüklerin Efendisi ile de ilgili olarak bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Sizler bunlara karşı ilgi duyuyor musunuz? Okudunuz mu kitaplarını ya da filmleri izlediniz mi? Hemen yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlarda sadece dersle ilgili yorumlar yapacak halimiz yok. Bu tip böyle entelektüel bilgi açısından da yorumlaşalım istiyorum sevgili arkadaşlarım. Güzel bir yıl geçirelim böylelikle, tamam mı dostlar? Bekliyorum yorumlara. Devam ediyorum. Okyanusta bir yelken ufka doğru yol alıyor derken arkadaşlar okyanusta bir yelken ufka doğru yol alamaz. Gemi yol alır, öyle değil mi? Yelken de geminin bir parçasıdır. Bu nedenle parça bütün ilişkisidir sevgili dostlar. Köy ocağında tencereler bir güzel kaynıyor derken tencereler mi kaynıyor, tencerenin içindeki yemekler mi kaynıyor? İç dış ilişkisiyle yapıldı bakınız. Zürih yarın kararını açıklayacakmış derken Zürih İsviçre'de bir şehir. İsviçre'nin en büyük ve en önemli şehri. Dünya açısından da önemli şehir biliyorsunuz. Bakınız burada Zürih şehri bir açıklama yapamaz. Öyle değil mi? Oradaki yöneticilerdir. Yani yer ve yönetim ilişkisidir sevgili dostlar. Semt maç saatini beklemeye geçti. Dikkat edelim, yer insan ilişkisiyle kurulmuş olan bir ad aktarması oldu. Semt burada semtte kastedilen o semtte yaşayan insanlar ve taraftarlar aslına bakarsanız, öyle değil mi? İşte bu kadar. Ad aktarması dediğimiz olay bundan ibaret değerli dostlarım. TYT'de eşit ağırlıkçı arkadaşlarımın ve KPSS'de Türkçe ve Edebiyat öğretmeni arkadaşlarımın da işlerine yarayacaktır. AYT Edebiyat'ta ya da Türkçe öğretmenliği, Edebiyat öğretmenliği alan bilgisi sınavında. Dolaylamayla devam edelim. Arkadaşlar dolaylama tek kelimeyle anlatılabilecek olan bir şeyi birden çok kelimeyle anlatmaktır. Mesela atasporu deriz. Nedir? Güreş. Güreş demiyoruz da atasporu diyoruz. Bakın tek kelimeyle anlatmak varken birden çok kelimeyle anlatıyoruz. Kara elmas kömür demektir. Benim memleketim için geçerli.
Ben Zonguldaklıyım arkadaşlar. Denizli'de yaşıyorum. Memleketimdir Zonguldak. 18 yıl Zonguldak'ta yaşadım. Daha sonra Denizli'ye geldim. Kara Elmas sevgili arkadaşlarım. Memur anlamında kullandığımız beyaz yakalı ifadesi vardır. Yine bir başka dolaylama örneğidir. Arkadaşlar dolaylama örneği çok fazladır. Mesela efendim beyaz altın vardır, pamuk demektir değil mi? Bacasız sanayi, turizm, file bekçisi, kaleci, meşin yuvarlak, top gibi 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 böyle örnekler uzatılır. Çok zengindir dilimiz bu açıdan. Gelelim güzel adlandırmaya. Rahatsızlık uyandıran kelimelerin daha ılımlı hale getirilmesidir sevgili dostlar. Mesela verem bir hastalık adı değil mi? Söylemesi ve duyması hiç hoşa gitmeyen bir şey. Verem yerine ince hastalık demiş insanlar. İşte biz buna güzel adlandırma diyoruz. Bunu dolaylamayla karıştırmayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Güzel adlandırmada illaki rahatsızlık uyandıran bir kelimenin ılımlı hale, daha hoş hale getirilmesi söz konusu olmak zorunda, bilginiz olsun. Mesela sağır demek çok kaba bir şey, hiç hoş değil, öyle değil mi? Ama işitme engelli biraz daha böyle nazikleştirilmiş halidir. Ya da efendim kör yerine görme engelli denmesi gibi. Mesela şişman kelimesi yerine kullanılan balık etli kelimesi var. Aa hocam, ama balık etli böyle şişmanla zayıf arasında geçiş evresinde olanlar için söylenmez mi? <laughs> Hayır arkadaşlar, balık etli şişman demektir, haberiniz olsun. Ona göre günlük hayatınızda kullanın ya da kullanmayın. Siz bilirsiniz, aman kalpler kırılmasın. Değerli dostlarım, harika. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hemen videomuza bir beğeninizi paylaşın lütfen. Gelelim kinayeye. Kinaye bir diğer adıyla değinmece. Şimdi arkadaşlar kinaye ile hemen altına yer alan tarizi karıştırmayacağız bir kere. Kinayeli kinayeli konuşma diyorlar hocam. Yani laf sokma diyorlar. Hayır. Bu günlük hayatta yanlış kalıplaşmış olan bir sözdür arkadaşlar, tamam mı? Laf sokmak tariz sanatı. İsterseniz oradan başlayayım. Fark etmez. Tariz laf sokmak, yani dokundurmak, iğnelemek ya da lütfen dikkat, ÖSYM'nin kullanım tarzı kinayeli söyleyiş vardır derse tarizi düşüneceğiz. Ama kinaye derse tarizi düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Muazzam önemli olan bir bilgiydi. Hemen 3 yıldızımı çaktım sizin için. O zaman hadi tarizi bir örnekleyelim şöyle. Söylenenin tam tersinin kastedilmesi olduğunu belirtelim her şeyden önce. Şimdi örneğimize dikkat. Bir şiirden alıntıdır. Bu ne kudret ki elif ba'yı okur ezberden. Oo. Elif ba alfabe demek, tamam mı? Öylesine kudretli ki alfabeyi ezberden okur.
Ne güzel bir laf sokma var. Yakaladınız mı arkadaşlar? Şimdi her zaman verdiğim bir örnek. Her yıl öğrencime veririm. Şimdi çok zekisin. Ama dikkat. Cümledeki noktalama işaretine dikkat ediyoruz. Eğer bu cümlenin sonunda nokta olsaydı burada tariz olmazdı arkadaşlar, tamam mı? Bu normal bir iltifat cümlesi olurdu. Bu cümlenin sonunda ünlem işareti olsaydı, sadece ünlem işareti olsaydı ben burada tariz olup olmadığından emin olamazdım. Arada kalırdı. Neden? Çok zekisin demiş de olabilirdi. Yani böyle bir soru sorduğunuzu düşünün, harika bir cevap aldığınızı düşünün ve o anda çok zekisin. Gerçek anlamda kullanmış olabilirsiniz bu nedenle. Ama parantez içinde ünlem işareti olursa bu noktalama işaretinin anlamı ey okuyucu, söylenenin tam tersini düşün demektir. O zaman şöyle söylenir. Çok zekisin denir. Ne anlama gelir? Lütfen bana bakmadan söyleyin. Böyle etraflara bakın, <laughs> tamam mı? Sağ olun ya, bana bakarak mı söylediniz yani? Sağ olun. İşte o anlama gelir ve o zaman tariz olur, dokundurma olur. Tamam mı arkadaşlar? Süpersiniz. Dönelim o zaman kinaye. Kinaye ne demek? Yani değinmece ne demek? Bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlama gelebilecek şekilde kullanmaktır arkadaşlar. Yani gerçek anlam artı mecaz anlam eşittir kinaye demektir. Tamam mı dostlar? Tekrar söylüyorum. Eğer kinaye derse ben hem gerçek hem mecaz anlamda düşünülebilecek olan bir ifade arayacağım. Unutmayın. Ama kinayeli söyleyiş derse tariz arayacağım arkadaşlar, bilginize. Öylesine mantıklı konuşuyordu ki ağzımızı açamadık. Gerçekten de ağzımı açamam. Gerçek anlamıyla düşünüyorum. Ağzımı açamam, sus pus kalır dinlerim. İkincisi de arkadaşlar hiçbir şekilde ona itiraz edememek. Bu da mecaz anlam. Dikkat. Hem gerçek hem mecaz anlamı düşünebildiğim için o halde burası kinaye vardır. Tamam mı arkadaşlar? Burada kinaye kullanılmış demektir. Mum dibine ışık vermez derken bir de buna bakalım şimdi. Mum gerçekten de dibine ışık vermez. Bir de aydın olan insanlar en yakın çevresini aydınlatamazlar, bilgilendiremezler anlamında kullanılan bir ifadedir. Tamam mı sevgili dostlar? Harikasınız. Gelelim benzetmeye. Şimdi sırada benzetme var. Teşbih arkadaşlar, edebiyattaki karşılığı bu ama bize benzetme tabiri kullanacak, kelimesi kullanacak. Aralarında çeşitli yönlerden ilgi veya ilişki bulunan kelimelerden nitelikçe zayıf olanı güçlü olana yakınlaştırmaktır. Şimdi her yıl verdiğim bir örnektir çünkü çok severim, çok özeldir. Bu dil ağzımda annemin ak sütü gibidir. Dikkat! Dili annemin ak sütüne benzetiyor gibi edatı bana bu noktada yardımcı oluyor. Yahya Kemal Beyatlı'nın arkadaşlar bir sözüdür. Nur içinde yatsın ünlü şairimiz, çok değerli bir yere sahip edebiyat dünyamızda. Bayılırım, çok zeki bir insan. Küçük bir anısından bahsedeyim mi size?
Yahya Kemal çok büyük bir şair. Hatta dünyanın önünde böyle saygıyla eğildiği bir şair. Türk Edebiyatı için de dolayısıyla aynı şey geçerli. Bir gün arkadaşlar bir yerde oturuyor Yahya Kemal. Genç bir şair adayı geliyor. Buna hiçbir şey söylemeden arkadaşlar önüne bir kağıt parçası atıyor. Üstad diyor, bir okur musunuz? Bizimki okuyor. Yapıyor. Delikanlı diyor ki, Üstad diyor, nasıl yazdım merak ediyorsunuz diye soruyor. Üstad cevap veriyor. Hayır, niçin yazdığını. Böyle bir adam. Bakın bir başka anısı da şöyle, uzatmayayım ama gerçekten değerli şeyler bunlar. Hani entelektüel bilgi olur hem de keyifli olur diye düşünüyorum. Yine bir başka delikanlı geliyor, diyor ki, Üstad diyor, lütfen benim şiirlerimi değerlendirin olur mu? Veriyor buna şiir defterini. Yahya Kemal diyor ki ben öyle hemen okuyamam, bir ay sonra gel. Tamam. Bir ay sonra geliyor delikanlı. Üstad okudunuz mu şiirlerimi? Okudum, okumaz olur muyum? Hepsini okudum. En çok hangisini beğendiniz üstad? Henüz yazılmamış olanı. Anladınız mı arkadaşlar? İşte böyle bir adam yani Yahya Kemal. Bir başkası soruyor, diyor ki üstadım diyor ya, iyi şiir yazmak istiyorum, nasıl yazabilirim? Üstad cevap veriyor. Yazamazsın. Neden? Çünkü eğer iyi bir şiir yazılabilseydi zaten ben yazardım. Dikkat. Hadi sorayım o zaman size. Bu sözde, Yahya Kemal'in bu sözünde ukalalık mı var, mütevazilik mi var? Hadi buyurun bakalım. Sizce ukalaca mı cevap verdi? Yoksa çok büyük bir şair olmasına rağmen, herkesin önünde saygıyla eğildiği bir şair olmasına rağmen kendi yazdığı şiirleri beğenmediği için mi bunu söyledi? Bekliyorum yorumlara. Yazın arkadaşlar. Tamam mı? Bunu mutlaka yazın. İstiyorum sizlerden. Anlaştık mı? Ukalalık mı var yoksa mütevazilik mi var? Merak ediyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Birlikte tartışalım. Küçük çocuk bize sorgularcasına bakmıştı. Şimdi dikkat. Çocuğun bize bakışını sorgulamaya benzetmişiz. Neyle? Casına cesine ekiyle, bir zarf fiil ekidir arkadaşlar. İşte bu ek cümleye bir benzetme anlamı katabiliyor. Lütfen unutmayınız değerli kardeşlerim dedikten sonra deyim aktarmalarıyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Sırada bu var. Deyim aktarmaları dört çeşit olarak karşımıza çıkıyor. Bir varlığın özelliklerini bir başka varlık için kullanmaktır ki bunların ilki insandan doğaya aktarma. Biz buna kişileştirme diyoruz. İnsanlara ait özelliğin insan dışı herhangi bir varlığa aktarılmasıdır. Canlı ya da cansız bir varlığa aktarılmasıdır. Ormanda ağaçlar bizi selamlamıştı derken ağaçlar selamlayamaz değil mi? İnsanlar selamlar. O halde insana ait olan bir özellik selamlaşmak ağaçlara aktarıldı. Ağaçlar böylelikle kişileştirildi.
Eserin fakir notaları beni çok hüzünlendirmişti derken fakir notalar, lütfen dikkat edin arkadaşlar, bakın çok gizli. Fakirlik insana ait olan bir özelliktir. Notalar fakir olamaz. O zaman notalar böylelikle ne yapıldı? Kişileştirildi sevgili arkadaşlarım. Süpersiniz. Devam ediyorum kaldığım yerden. Sırada doğadan insana aktarma var arkadaşlar. Bu defa insan dışı varlıklara ait olan bir özelliği alacağız, insana aktaracağız, tamam mı? Ahmet Bey öylesine sert bir yöneticiydi ki yanında kimse barınmazdı derken sert ifadesi doğaya ait olan bir özelliktir. Kayalar, dağlar, taşlar serttir arkadaşlar, değil mi? Burada mecaz bir yolla Ahmet Bey'e aktarılmış ve doğadan insana bir aktarım yapılmış. Beril yorgunluktan sararmıştı. Sararmak, dikkat edin, ağaçlara, yapraklara, çiçeklere ait olan bir özellik. Yani doğaya ait olan bir özellik değil mi? Ama ne olmuş? Beril'e aktarılmış ve böylelikle de sevgili dostlarım doğadan insana ait bir, insana doğru bir aktarma gerçekleştirilmiş. Peki doğadan doğaya aktarma da var. Buna da bakalım. Şimdi insan dışı bir varlığa ait olan özelliği alıyoruz. Yine insan dışı başka bir varlığa aktarıyoruz bu defa. Antilop sürüsü nehre doğru akıyordu. Şimdi dikkat edin. Antilop sürüsünün akması. Akmak biliyorsunuz ki işte nehir, dere gibi şeylere ait, öyle değil mi? Antilop sürüsü akamaz. Bakın o zaman doğadaki yani derelere, nehirlere ait olan bir özellik antilop sürüsüne, antiloplara aktarıldı. Öyle değil mi arkadaşlar? Doğadan doğaya bir aktarım oldu. Güneş ışığı ağaçların arasından süzülüyor derken arkadaşlar süzülmek sıvılara ait olan bir özelliktir. Lütfen dikkat edin ve buradan hareketle güneş ışığına doğru bir aktarıma yapılmış. Güneş ışığı yoksa böyle süzülemez sevgili dostlar. Öyle değil mi? O doğrudan doğruya gelir baktığımızda. İşte doğadan doğaya bir başka aktarım var ve bana sorarsanız ikincisi biraz kapalıydı ve zordu. Değerli dostlarım süpersiniz. Devam ediyorum kaldığım yerden. Şimdi sırada duyular arası aktarım var. Hadi bir de buna bakalım. İki farklı duyu organı ile ilgili sözcükleri birlikte kullanmaktır. Gazi Mustafa Kemal Paşa hastasıyız, nur içinde yatsın, nurlar içinde yatsın inşallah. Gazi Mustafa Kemal Paşa keskin bakışlarıyla düşmanı gösteriyordu derken keskin dokunma duyusuyla ilgili ama bakışlar görme duyusuyla ilgili, öyle değil mi arkadaşlar? Dikkat. Bu tatlı sözlerinle beni kandıramazsın derken tatlı tatma duyusuyla ilgili, sözler işitme duyusuyla ilgili. Bakınız iki farklı duyu organıyla alakalı kelimeler beraber kullanıldı. Buna da duyular arası aktarım adı verildi.
Ve arkadaşlar geldim eğretilemeye. Sırada eğretilememiz var. Buna bakalım. Aralarında benzerlik ilgisi olan iki sözcükten birini diğerinin yerine söylemektir. Yani bunlardan birini söylüyoruz, diğerini söylemiyoruz. Benzeyen ve kendisine benzetilen var. İşte bunlardan birini söylüyoruz, diğerini söylemeyip de kastediyoruz, tamam mı? Mesela gökyüzü kurşunla örtülüydü derken. Şimdi gökyüzünde kurşun olabilir mi? Olamaz. Buradaki kurşun arkadaşlar neyi kastediyor? Bulutu kastediyor. Bakın bulut dememişiz de kurşun demişiz, öyle değil mi? Yani baktığım zaman biz ne yapmışız? Bulut, kurşun kelimesini kullanmışız ama bulut kelimesini kullanmamışız. O zaman buna eğretileme yani istiare adını veriyoruz. Kuzusunu öpüp beşiğine yatırdı derken kuzusunu öpüp, burada kuzuyla kastedilen ne? Bebek, öyle değil mi arkadaşlar? Bakın böyle bir benzerlik ilişkisi kurmuşuz ama bebeği kullanmamışız, sadece kuzuyu kullanmışız. O zaman buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Eğretileme adını veriyormuşuz. Süper. Tabii ki bunu biz edebiyatta çok daha derinlemesine anlatırız. Açık istiare, kapalı istiare falan diye. O farklı bir durum. Bizi şu an için ilgilendirmiyor. Şimdi geldik karşılaştırmaya. Arkadaşlar sınavınızda %90 ihtimalle gelecek. Hadi bakalım dikkat. Özellikle de paragraf sorusu içerisinde gelecek. Dikkat. Şimdi benim babam senin babanı döver <laughs> gibi böyle karşılaştırma cümleleri beklemeyin arkadaşlar, tamam mı? Çok özel şeyler öğreteceğim size. Hazır mısınız? En kelimesi arkadaşlar, en kelimesinin kullanıldığı bütün cümlelerde, tabi bu en boy anlamındaki en kelimesi değil, tamam mı? Bilginiz olsun. Konunun en önemli yerindeyiz cümlesinde olduğu gibi en kelimesinin kullanıldığı bütün cümlelerde %100 karşılaştırma vardır. Aynı zamanda üstünlük anlamı da vardır. Unutmuyoruz, tamam mı dostlar? Konunun en önemli yerindeyiz. Demek ki önemli yerler var ama burası en önemli yer. Dikkat. Böylelikle ne yaptım? Karşılaştırma yaptım. Senin kadar özgüvenli değilim derken kadar kelimesine dikkat edelim. Senin kadar özgüvenli değilim. Anlaştık. Kadar kelimesiyle yani kendimi senin durumunla, seviyenle karşılaştırdım. Cümlemden hareketle kadar kelimesi bana karşılaştırma anlamı kattı. Ama şöyle deseydim, sabaha kadar seni bekledim. Olur mu? Olmazdı, öyle değil mi? Orada zaman anlamı vardı. Sen de başarılısın. Dikkat! Birileri başarılı, sen de başarılısın. Birileriyle seni karşılaştırdı. Tamam mı? Yeni evimiz daha geniş derken önceki evle bu evi karşılaştırdı ki bunun ona göre daha geniş olduğunu söyledi. Ama deseydim ki maç daha başlamadı. Olur mu? Olmaz. Zaman anlamı katıyor değil mi? Henüz anlamında kullanıldığı için. Bense, bence çok iyi bir şey, Türkçenin tüm sorularını doğru yanıtladım.
Tabii ki, çünkü sen sınava Çağrı Hoca ile çalıştın. Taktiklerle Türkçe ile hazırlandın bu sınava. Bundan dolayı tıpkı bundan önceki öğrencilerimde olduğu gibi. Bense Türkçenin tüm sorularını doğru yanıtladım. Reklamları dinliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Şimdi dikkat. Bense demek ki birileri Türkçenin tüm sorularını doğru yanıtlayamamış. Bense yanıtlamışım. Kendimi onlarla ne yaptım? Karşılaştırdım. Anlaştık mı? Süper bir karşılaştırma var burada. Şimdi dikkat. Bu işi Ali bile yapabilir. Hem bir küçümseme anlamı var, kabul ediyorum, hem de bir karşılaştırma anlamı var. Başkaları yapar, Ali bile yapar. Öyle değil mi? Yani Ali ile o zaman başkaları ne yaptım? Karşılaştırdım sevgili arkadaşlarım. İşte anlam olayları bu kadar ve bunlar bizim karşımıza paragrafta gelecek arkadaşlar. Bir soru daha cebe girdi. Bilginiz olsun, 4 soru yaptı sevgili dostlar. Çok iyi ilerliyoruz. Sözcükte anlam bitmek üzere. Bir dersimiz daha kaldı sözcükte anlamla ilgili. O da özel bir soru stili demiştim size. Ne yapacaktık? Boşluklara kelime getirme soruları üzerinde çalışacaktık. O zaman o dersimizde görüşmek üzere diyorum. Videomuzu beğenerek, kanalımıza abone olarak ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi sakın ola unutmayın arkadaşlar. Beğenen ve abone olan, paylaşan o parmaklarınız dert görmesin sevgili dostlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.